Arkadaşlar merhaba. Seyit Yalçın'la Tematik Matematik kanalında yine beraberiz. Sorumuza ve çözümüne geçmeden önce kamp duyurumu yineliyorum. Mayıs ayının ortasında on bin abonelik bir aileye ulaştığımızda çok şahane bir A Y T kampı yapacağız. Kampa dair önerilerinizi, görüşlerinizi, kanaatlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Şimdi sorumuza geçiyoruz. Sorumuz bir parabol sorusu. Size kesinlikle bak çok net söylüyorum. Yorumlarda bak bik bik yazıyorsunuz. Yok şöyle zor soru olsun, böyle zor soru olsun. Mesele zorluk değil. Mesele sınavda çıkabilecek ayarda soru olması. Bu tam tamına sınavda çıkabilecek ayarda bir sorudur. İkaz. Bu sorunun çok benzeri çıkabilir. Şimdi soruya geçiyorum. A x kare artı B x artı C parabolün x eksenini kestiği noktalar A ve B noktalarıdır. Parabolün tepe noktası analitik düzlemin dördüncü bölgesindedir. Parabol y eksenini sıfır eksi iki noktasında kesmektedir. Buna göre öncüllerine hangileri kesinlikle doğrudur? Öncülleri okumuyorum. Sonra değerlendireceğiz. Bak A x kare artı B x artı C diye bir parabolüm var. bir. A'nın B'nin C'nin anlamlarını konuşalım. A'nın anlamı şuydu. Bu parabolün yukarı ya da aşağı bakıp bakmadığını söylüyordu. Eğer bu parabol yukarı bakan bir paraboldüyse A pozitifti. Aşağı bakan bir paraboldüyse o zaman A negatifti. Başka. iki. F sıfır dediğim şey x yerine sıfır yazarsan C. sıfıra C noktası. Bu ne? Bir parabol çizdiğin zaman bunun y eksenini kestiği yeri gösteriyoruz. sıfıra C. Bu da diğer bilgimiz. Başka. Tepe noktası dediğimiz bir yer daha var. Ya en düşük noktayı, en küçük noktayı ya da en büyük noktayı gösteren şeydi tepe noktası. R'ye K diyoruz ona da. R dediğim neydi? Kökler toplamının yarısı eksi b bölü iki a'ydı. İşte soruyu çözmek için gerekli bütün bilgiler burada. Bak ne söylüyor? Parabolün tepe noktası analitik düzlemin dördüncü bölgesinde. Güzel. O zaman bu şu demek. Bu parabolün tepe noktası şurada bir yerde. Başka? Bu parabol y eksenini sıfır eksi ikide kesiyor. Şöyle sıfır eksi iki diye bir yer işaretleyeyim. O zaman iki ihtimal var. Bu parabol ya şöyle, tepe noktası burada kalacak çünkü. Ya da eksi ikiden geçecek ya da şöyle. Tepe noktası gene dörtte kalacak. Hangisi olduğuna nasıl karar vereceğim? Şöyle karar vereceğim. Lütfen dikkat. Bak bu parabol x eksenini kestiği nokta x bire sıfır, x ikiye sıfır diyor. Yani x eksenini iki yerde kestiğini söylüyor. O zaman iki tane kökü var demektir. Demek ki bu parabol yukarı bakan bir paraboldür. Demek ki A'mız pozitif bir bilgi bir. iki. Şimdi şu tepe noktamız burada. R'ye K. R dediğim şey nasıl? X'i pozitif. R büyük sıfır.
R dediğim ne benim? x bir ile x ikinin tam ortası aslında. R iki, iki türlü yazabilirsin. x bir artı x iki bölü iki diye yazabilirsin. Ya da eksi b bölü iki a diye yazabilirsin. İkisi de aynı şey. x bir artı x iki eksi b bölü a yarısı eksi b bölü iki a, formül de oradan gelir zaten. Şimdi ben ne biliyorum o zaman? R pozitif. Buradan ne anlarım? x bir artı x iki bölü iki pozitif. Demek ki x bir artı x iki pozitif. Ee, başka? Eksi b bölü iki a pozitif diyorum. A'nın kendisi pozitif diyorum. Burası pozitif. Sonuç da pozitif. Demek ki yukarı pozitif. Bir eksi var. B'nin de negatif olduğunu anlıyorum. Son bir bilgi daha var. X yerine sıfır yazınca bak. sıfır, sıfır artı C. Y'yi nerede kesiyordu? Eksi ikide. C'nin de eksi iki olduğunu anlıyorum. Güzel. Hadi öncüllere bak. x bir artı x iki büyük sıfırdır diyor. Bakalım öyle mi? Evet öyle. Birinci öncülümüz doğru. iki. x bir çarpı x iki büyük sıfırdır diyor. Hayır. Bak köklerin birisi burada, diğeri burada. Neden? Çünkü eksi ikiden geçtikten sonra negatif tarafa geçiyor, diğeri pozitif tarafa. Biri pozitif, biri negatif. İki tane kökün var. Çarpımları negatif olmak durumundadır. Bu yanlıştır. C bölü A'dan da görebilirdik. C'miz eksi iki, A'mız pozitif, bölünce negatif gelirdi. Oradan da anlayabilirdin. Bu yanlış. üç. A'mız pozitif. Evet öyle. Yukarı bakıyor. dört. C'miz negatif. C'miz eksi iki. Evet öyle. Demek ki bir, iki ve dört. Doğru olan öncüllerimiz. Sorumuzun çözümünü tamamlamış bulunuyoruz. Çok dikkatle çözün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın.
أتمنى هي نظرة تبكي. اسمعني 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 يا معذب دلالي، شوف بعينك وارحم حالي، يا ريتك.